Evet, şimdi stüdyo konuğumuz var. Flash Haber Haber Müdürü Müslim Sarıyer. Hoş geldiniz müdürüm.
Hoş bulduk Tuğba Tura.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz vallahi.
Şimdi öyle ilginç, öyle korkunç bir olayla karşı karşıyayız ki Kırıkkale'de yaşandı olay. Kan donduran bir olay gerçekten. Bir ev sahibi uzun süredir kiracısından haber alamıyordu. İçeri girdi ve gördüğü şey karşısında şok oldu. Öncelikle bir VTR'mizi izleyelim, ardından konuşacağız.
Kırıkkale'de ev sahibi kiracısından uzun süredir haber alamadı. Çilingir yardımıyla girdiği kiralık evinde karşılaştığı manzara tüyler ürperticiydi. Olay Kırıkkale'nin Çalılöz Mahallesi 11. Sokak'ta yaşandı. İl dışından gelen ev sahibi uzun süredir ulaşamadığı kiracısından şüphelenince çilingir çağırarak eve girdi. Evde yapılan kontrolde derin dondurucu ve buzdolabı içinde çöp poşetlerine sarılı bir erkek cesedi bulundu. Durum hemen polise bildirildi. Eve gelen Asayiş Şube ve Cinayet Büro ekipleri savcı nezaretinde detaylı inceleme yaptı. Ceset Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Değerlendirmeye göre cesedin 11 yıl önce kaybolan Hüseyin Okumuşoğlu'na ait olabileceği belirtildi. Evin son kiracısı olan Meliha Veske'nin ise 3 Mayıs'ta sağlık sorunları nedeniyle hayatını kaybettiği öğrenildi. Kira ve faturaların düzenli ödenmesi nedeniyle durum uzun süre fark edilmedi. Apartman sakinlerinden Lütfü Gümüşsoy, dairede kimin oturduğunu bilmediklerini belirterek ev sahibinin kiraya aldığını söyledi.
Bura uzun zamandır kimin oturduğunu bilmiyoruz. Burada eşyanı kiraya verdik dediler. İşte gelen gideni merak ediyorduk. Kim olduğunu da bir türlü çözemedik. Ev sahibine telefon ediyorduk. Diyorduk kirasını falan alıyorum diyordu.
Olayla ilgili 4 kişi gözaltına alındı. Cinayetin nasıl işlendiği ve neden gizlendiği araştırılıyor.
Evet, gerçekten oldukça ilginç. 11 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Ve hep böyle American Horror Story dediklerimiz işte belgesellerde ya da filmlerde görmeye alışık olduğumuz işte cesetlerin buzdolabında saklanması ve 11 yıllık bir süreç. Şimdi yeni bulgular müdürüm sizde neler var?
Şimdi şöyle Tuğba, yani haberimizde verdik zaten, detaylar verdik.
Evet.
Orada apartmanda oturan bir vatandaşın söylemi vardı. Hiç görmüyorduk diye.
Hı hı.
Bu doğru bir şey. 11 yıl önceki, önce 11 yıl öncesine dönelim. Hayatını kaybeden, cesedi bulunan 7 parçaya bölünmüş derin dondurucu içerisinde cesedi bulunan Hüseyin Okumuşoğlu, güvenlik personeli. O dönem, kaybolduğu dönem 39 yaşında kendisi. 2 tane çocuğu var. 3 Mayıs'ta normal hastalık nedeniyle hayatını kaybeden Meliha Veske adında bir kadınla Arkadaş, yakın arkadaşlar. Yani aralarında ilişki olduğu da iddia ediliyor. Tabii onlar şimdi ceset çıktığı için soruşturma aşamasında ortaya çıkacak. Bu Meliha ile sürekli olarak iddialara göre her maaş aldığında altın alarak Meliha'ya veriyormuş. Maaşından paralar veriyormuş. Öğrendiğim bilgilere göre, emniyet kaynaklarından öğrendiğimiz bilgilere göre en sonunda ailesi ile aralarında güvenlikçi Hüseyin kaybolan, yani cesedi bulunan Hüseyin'le ailesi, kendi ailesi arasında bir tartışma çıkıyor.
Evet. 39 yaşında ama bunlar olurken, evet 11 yıl önce.
Evet, o dönem 39 yaşındaydı. Yaşasaydı 50 yaşında olacaktı şu anda.
Evet.
Ailesiyle beraber ailesine diyor, ben diyor tamam diyor gidiyorum diyor istemeye diyor. Borcumu istemeye diyor. Evden o şekilde çıkıyor. Ve bir daha geri dönmüyor. En büyük şüpheli o dönem aile şikayetçi olduktan sonra aslında Meliha Veske.
Sevgilisi, yani arkadaşı, sevgilisi.
Evet, o dönem gözaltına alınıyor. Gözaltına alınıyor. Fakat herhangi bir şey olmadığı için ortaya herhangi bir şey ortaya çıkmadığı için serbest bırakılıyor ifadesi alındıktan sonra. Ama hep şüpheler o yönde. Ama elde herhangi bir şey yok, somut bir delil yok. Peki bunu nasıl saklamış? Şimdi oraya gelelim. Aslında dün ajanslara düşen Kırıkkale'deki bu olaydaki olayın öznesi şu. Flash Haber olarak ilk defa biz açıklayacağız tüm detayları. Şöyle söyleyeyim, mezar evi burası.
Mezar evi.
Evet, mezar evi. Yani iddialara göre Meliha Hanım sırf ceset için bir ev kiralamış. Dayalı döşeli bir ev. Düzenli olarak internet üzerinden ev kirasını ev sahibine ödüyor. Elektrik düzenli olarak ödeniyor. Ve kaybolduktan bir gün sonra derin dondurucu almış. O cesedin saklandığı derin dondurucuyu da alarak buraya götürüyor. Ama kayıtlarda kiralık olduğu için yani gözükmüyor. Polis de o nedenle o safhasını, o evi hiç bilmiyor.
Bulamıyorlar normal olarak.
Tabii ki ölene kadar, yani o zamandan bu zamana kadar Meliha ailesiyle beraber yaşıyor zaten.
Hüseyin'in de evi o ev değil sonuçta.
Hüseyin'in de evi o değil ama o evden kimsenin haberi yok. Bir Meliha'nın haberi var. Meliha'nın haberi var. 11 yıl önce kiralamış. Hüseyin kaybolduktan sonra bir gün sonra derin dondurucuyu koymuş. O gün Hüseyin eve gittiğinde, bu eve gittiğinde tartışıyorlar. Tartışma sonrasında olay gerçekleşiyor. Ha, Meliha'ya yardımcı var mıydı? Yok muydu yardım eden? O soruşturma aşamasında ortaya çıkacak. Neyse Meliha hayatı 3 Mayıs'ta normal hastalıktan vefat edince ev sahibi Şey ödenmiyor, kira ödenmiyor, elektrik ödenmiyor. Bir gariplik var diye telefonunu arıyor.
11 yıl boyunca ödemeye devam mı etmiş?
Ötmiş. Gitmediği eve parasını ödemiş.
Çok ilginç.
Yani koku olmasın diye elektrik borcunu bile ödemiş. Yani elektrik arızasından dolayı şey yapmış olsa koku yayılacak ve ister istemez ortaya çıkacaktı. Kimse de bu evi bilmiyor. Neden bilmiyor? Giden sonuçta farkına varacaktı. Yine ortaya çıkacaktı.
Evet.
Mezar ev. Başta söylememizin sebebi bu. Mezar ev burası. Yani sırf cesedi saklamak için ev kiralamış. Kaybolduktan sonra bir gün sonra da derin dondurucu satın almış ve oraya yerleştirmiş. 3 Mayıs'ta vefat ettikten sonra ev kirası ve şeyini, elektriğini ödemeyince ev sahibi arıyor. Kızı çıkıyor. Annesinin vefat ettiğini, hastalıktan dolayı vefat ettiğini söylüyor. İl dışında olan ev sahibi de Kırıkkale'deki eve gidiyor. Çilingirle açtığında gerçek ortaya çıkıyor. Tabii Kırıkkale Emniyeti içeriye gittiklerinde savcı gözetiminde derin dondurucuda 7 parçaya ayrılmış cesetleri.
11 yıl boyunca o şekilde durmuş orada.
Evet, o şekilde duruyor. O şekilde, belki ara ara gidip kontrol etmiştir. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Konuştuğum emniyet kaynağı cesetlerde herhangi bir bozulma da olmadığını söylüyor. Yani sadece o derin dondurucuya konmadan önce 2-3 günlük bir morarma olduğunu, ceset parçalarında herhangi bir bozulma da yani çürümediğini söyledi. Yani derin dondurucuda muhafaza altında bu zamana kadar saklamış yani ceset parçasını. Şöyle notlarıma bakıyorum şimdi Tuğba.
Tabii.
İki çocuğu var demiştik. Kaybolduğu gün evden çıkıyor ve bir daha dönmüyor kendisi Hüseyin.
Hı hı.
Dönmedikten sonra şey yapıyor. Zaten bir televizyon, ya merak ediyorlar, bir televizyon kanalına çıkıyorlar, sesini duyurmaya çalışıyorlar, ediyorlar.
Ailesi merak etmiyor mu? Yani ne yapıyorlar? 11 yıldan bahsediyoruz.
Meliha en büyük şüpheli. Ama şöyle bir şey var. Hani başta da söyledim Tuğba. Kayıtlarda kiraladığı ev gözükmüyor. Yani kiraladı. Ha şöyle bir şey olabilirdi. Bu soruşturma aşamasında ihmal var mı dersen şu yönden ihmal var derim.
Evet.
Derin dondurucuyu sonuçta yani kartla aldıysa veya şeyle aldıysa, kartla aldıysa mutlaka bir post şeyi olacaktı. O soruşturmada bu derin dondurucu ortaya çıkmış olması lazımdı. Yani kaybolduktan sonra en büyük şüpheli ise sonuçta takip ediliyordu o süreçte.
Kesinlikle.
Peki bu derin dondurucu eve götürürken hiç kimse mi görmedi? 4 kişi gözaltında.
Kimler?
Kırıkkale Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği haberimizde de verdik. 4 kişi gözaltında. O gözaltına alınanlar bilgi amacıyla gözaltına alındı. Bunlar kim?
Meliha'nın ailesi mi?
Meliha'nın ailesi.
4 kişilik ailesi.
Evet, şimdi onu soracaktım. Ailesi o güne kadar yani hiçbir şüphede bulunmamışlar demek ki 11 yıl boyunca.
Onlar sorgulanıyor. Ya şöyle, şimdi zaten polis o sorunun cevabını arıyor. Senin sorunun cevabını arıyor. Biliyor muydunuz? Bilmiyor muydunuz?
Gizlediniz mi? Beraber mi gizlediniz?
Çünkü bir kişi yapamaz. Yani ya uyurken gerçekleştirdi bu eylemi ya da birden fazla kişi yardım etti Meliha'ya.
Evet.
O ileriki süreçte şey yapacak. Zaten Ankara Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Hı hı.
Onun incelemede zaten Adli Tıp Kurumu'nda şu da ortaya çıkacak. Yani daha öncesinde herhangi bir darp edilerek öldürüldü mü veya başka bir şey bıçaklanarak öldürüldü mü ya da daha öncesinde şey oldu mu? Hani parçalara ayrılmadan önce onlar ortaya çıkacak.
Çünkü tek başına onu parçalara ayrılması da bir kadının bunu yapabilmesi de çok büyük bir şey.
Tabii ki, tabii ki evde de zaten satır ve bıçak bulundu. Yani düşünün, ev kullanılmadığı için, hiç gidilmediği için, elektrik de düzenli ödendiği için, kira da düzenli ödeniyor.
Of of of. Yani sanki öyle bir başka bir hikaye var ki arkasında.
Yani evet, şöyle bir şey söyleyeyim. Meliha Veske ölmemiş olsa halen devam edecekti cesette. Yani şu an bunu konuşamayacaktık yani.
Yıllarca belki. Evet, evet.
Belki de yıllarca sürecekti Tuğba Tura.
Böyle bir vaka daha önce gördünüz mü?
Ya çok vaka gördük bu şekilde gördük ama bu biraz daha şey, en azından bu derecede uzun süreli kalma olayı yoktu.
Benzer bir şey.
Yani mezar evi olarak tutup dayalı döşeli her şeyi dört dörtlük yani. Eksik hiçbir şey yokmuş. Polis içeriye girdiğinde yaşayan var sanmış buraya. Zaten komşular da röportajında söylüyor ya. Diyor ki kiralık olduğunu biliyoruz ama kimin yaşadığını biz bile merak ediyorduk diyor.
Hiç görmemişler çünkü.
Görmüyorlar ki. Hiç görmediler. Resmiyette bir tane evrak var. O evrakta kiracı olarak var. Ev sahibi de evet.
Sormuyor çünkü sadece o da kirasını alıyor, bu kadar.
Tabii ki o kirasına bakıyor. Kirasını alınıyor. Elektriği ödeniyor mu? Ödeniyor. Suyu ödeniyor mu? Ödeniyor. Gerisi boş. Burada da en önemli etken elektrik ve kiranın ödenmiş olmasıydı. İkisi de ödenmeyince ev sahibine mesaj düşüyor. Sonuçta elektrik idaresinden.
Evet.
Kirada gelmiyor. Hani kiraya gecikebilir normalde, elektrikle ilgili mesajla düşünce kesilecek diye.
Tabii.
Akabinde arama gereksinimi duyuyor ve kızına ulaşınca geliyor ve kapıyı açtığında bu vahşet ortaya çıkıyor.
Evet. Hüseyin'in ailesi nasıl peki şu anda?
Yani şöyle, Hüseyin'in ailesi zaten ilk baştan beri şüphelendiklerini beyan ediyorlar.
Ya böyle bir kadının varlığı yıllar önceden varmış bildikleri.
Diyor ki biz hep yani biz diyor hep diyor bugüne kadar hep şüpheleniyorduk ama tek sevindiğimiz yan diyor 11 yıldır kayıptı, en azından diyor bir mezarı olacak diyor.
En azından bir mezarı olacak.
Mezar evden gerçek ev mezara kavuşacak. Ailesi en azından bayramda, seyranda, normal günlerde duasını edebilecek Tuğba Tura.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim. Flash Haber Haber Müdürü Müslim Sarıyar bizimle beraberdi. Kırıkkale'yi konuştuk. Yani çok korkunç bir olay. Umarım bir daha benzer olayları haberlerimizde yer vermeyiz diyelim. Çok teşekkür ederim size de.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.